Gülben, iyi misin?
Han işi değilim ben. Üstüme geliyorlar, zorluyorlar beni. İstemiyorum ben kan, kanımı vermek istemiyorum. Benim kanım sonuçta bu.
Ya mecbur olmasak verme zaten canım.
Neden mecbursunuz onu anlamadım.
Nikah için işte Han, biliyorsun sen de zaten.
Tamam, daha sonra yaptırırsınız. Başka zaman gelirsiniz. Daha var nasıl olsa değil mi? Hadi Gülben kalk gidelim.
Dur, hayır. Vaktimiz yok bizim, acelemiz var.
Ne demek acelemiz var?
Sizin yaptığınız gibi yapacağız biz de. Yıldırım nikahı kıyacağız.
Ben nasıl, ne zaman anlamadım.
Üç gün sonra.
Delirdiniz mi siz ya?
Mecburuz Han. Biliyorsun işte ailemi.
Peki bizim neden bundan haberimiz yok?
Bağırma. Bağırma tamam. Söyleseydik izin vermezdiniz çünkü.
Hanımefendi kan vermeyecekse sizleri dışarı alabilir miyim? Kalabalık yapmayın lütfen. Sırada bir sürü kişi var.
Verecek, verecek. Bir saniye lütfen. Bir saniye izin verir misiniz? Verecek lütfen.
Size inanamıyorum ya.
Han kızma ne olur. Ben zaten vallahi çok kötüyüm. Stresten şimdi öleceğim burada. O zaman istediğiniz kadar kan alırsınız rahat rahat. Yardım et bana ne olur.
Olmaz Gülben. Beni hiç karıştırmayın bu işe. Madem arkamızdan iş çevirmeyi biliyorsunuz bunu da siz halledin.
Ama sen de yapmıştın zamanında. Yaptın.
Benim başka seçeneğim yoktu.
Bizim de başka seçeneğimiz yok.
Ha ne olur. Ne olursun şu kan al- alma olayını durdur. Bilmiyorum bana temiz kağıt falan versinler. Kanımı almasınlar.
Olmaz. Olmaz. Zaten eğer istemiyorsan kan vermek zorunda değilsin. Kimse senden kan alamaz burada.
İstiyorum. Ama yapamıyorum, beceremiyorum şu an. Yardım et ne olur. Yani her zaman yaptığın gibi sakinleştir beni, bilmiyorum. Kurtulayım artık şundan, bitsin. Ha?
Esat bir çık dışarı.
Gülben kapıdayım ben, tamam.
Gülben, sen emin misin böyle gizli gizli evlenmek istediğine? Çünkü biliyorum çocukluğundan beri sen peri masallarındaki gibi bir düğün hayal ediyordun. Beynimizi yerdin hep.
Onun başka şansı yok Han. Mecburuz. Yani ailesi asla bizi kabul etmeyecek. Yani doktor beni iyileştirene kadar.
Bak güzelim, canım. Mecbur değilsin. Eğer onu kaybetmekten korkuyorsan
Korkuyorum. Evet korkuyorum. Esat kaç defa bana olan aşkını ispatladı biliyorsun sen de. Şimdi sıra bende. Zaten Han lütfen kafamı karıştırma şimdi. Çok yol aldık biz. Sabahtan beri ne mücadeleler veriyorum ben. Çok yorgunum. Ne olur yardım et. Ne olur.